Seni seviyorum biliyorsun. Hayatıma bir anda girdin, neye uğradım ama her saniyesinde sana aşık oldum, içimden geçti. Hep birlikte büyüdük el ele. Bu çileli hayatta ne yaparsak yapalım başka, her şey yoluna girecek, güzel olacak. Hepimiz için en güzel hayaller, yeni bir başlangıç, umut dolu günler. Sil baştan bir mutluluk seninle ben, her ikimiz bunu yaşayacağız el ele. Gözlerinde kayboldum derin bir deniz. Her anı seninle bir masal gibi. Zaman dursun, kalbim seninle dolsun. Hayatın rüzgarında senin peşindeyim. Hep birlikte büyüdük el ele. Bu çileli hayatta ne yaparsak yapalım başka, her şey yoluna girecek, güzel olacak. Hepimiz için en güzel hayaller, yeni bir başlangıç, umut dolu günler. Sil baştan bir mutluluk seninle ben, her ikimiz bunu yaşayacağız el ele. Hayatın her anında seninle birlikte küçük mutluluklar kalbimde saklı. Geleceğe umutla adım adım yürürken seninle her şey mümkün, sonsuz aşk. Hepimiz için en güzel hayaller, yeni bir başlangıç, umut dolu günler. Sil baştan bir mutluluk seninle ben, her ikimiz bunu yaşayacağız el ele.